İyi akşamlar. Uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerinize ders anlatmak için kullanabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım kısaca. Uygulamaya bandicam.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. İndir butonuna tıklayarak bilgisayarınıza indirdikten sonra kurulum yapacaksınız. Herhangi bir ayar gerekmiyor. Kurulumu gayet basit. Kurduktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Programın açılış ekranı. Sol köşeden hangi bölümün kaydedileceğini ayarlıyorsunuz. Ekranın tamamı mı, belli bir bölümü mü gibi bu ayarlar yapılabiliyor. Şuradaki web kamerası yer paylaşımı ekle bölümünden kendi görüntünüzü isterseniz videoya dahil edebilirsiniz. Şuradaki mikrofon ayarını yapmayı unutmayın. Bilgisayarınızdaki sesi de sizin ortama verdiğiniz ya da konu anlatımı yaptığınız sesi de eklemesi için buradan ayarlarını yapmanız gerekiyor. Kullanımı gayet basit. Kaydetmeye başlayıp aynı yerden durdurma işlemi yapıyorsunuz. Şurada video türüyle alakalı seçimler var. MP4 yaparsanız bütün ortamlarda çalışacaktır. Kolay gelsin.